Elazığ'daki üç yüz üç yıllık Aksaray Camisi yangında kullanılamaz hale geldi. üç yüz üç yıllık cami iki bin yirmide merkez üssü Sivrice ilçesi olan altı virgül sekiz büyüklüğündeki depremde ağır hasar görmüştü. Depremde ağır hasar gören cami ibadete kapatılarak güçlendirme çalışması gerçekleştiriliyordu. Tadilatı yapılan camide henüz bilinmeyen nedenle yangın çıktı. İhbar üzerine bölgeye itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekiplerinin müdahalesi sonucu yangın söndürüldü. Yangın nedeniyle üç yüz üç yıllık cami kullanılamaz hale geldi. Yangının çıkış nedeni araştırılıyor.